Sana ben direkt aslında şeyle başlamak istiyorum. Bizim bu Patika Plus programı döneminde özellikle adaylardan gelen çok ciddi şey sorusu vardı. En çok gelen soruları aslına bakarsan biraz daha bu toplantıya gelmeden önce biraz analiz ettik. Ve orada en çok gelen sorunun aslında şu olduğunu gördüm. Herkes yazılımcı olabilir mi? Ya da yazılımcı olmak için bir ön koşul var mı? Şimdi senin bu 10 yıllık deneyimle baktığında cevabını merak ediyorum burada.
Yani yazılım yazmak muhtemelen herkesin yapabileceği bir şey. Kodlama yapabilmek, herkesin yapabileceği bir şey. Okuma yazmayı öğrenmek gibi bir şey aslında. Bunu hani doğru şekilde insanlara doğru zamanı vererek öğrettiğin sürece herkes bence kodlama yapabilir. Bunu meslek olarak yapmak için biraz daha ilave ihtiyaçlar var. İşte birisi bundan zevk alması gerekiyor. Birisinin uzun süreli bu şekilde bir şey yapmak zihin yapısına ihtiyacı var gibi geliyor. Bir de bu işler iyice karmaşıklaştığında bunların sorunlarını çözmeye yaklaşabiliyor mu? Hani bunlar biraz daha soft şeyler. Sadece kodlama yapmayı öğrense yine muhtemelen kodlama yaptığı bir işe girebilir. Bazı insanlar çok daha uzun sürebilir, bazıları için daha kısa sürebilir. Bazı insanlar için de girdiğinde çok daha doğal bir şekilde ilerleyebilir. Bazıları için böyle çok doğasına aykırı bir yapı da olabilir. Herkes satış yapabilir mi? Bir tane bir şey satar herhalde herkes. Ama yani herkes satışçı olabilir mi? Yani çok isterse muhtemelen olabilir ama iyi bir satışçı olmayabilir. İnsan doğasında bazı insanlarda olan bazılarında olmayan bir durum yok. Biraz prosedürel düşünme, biraz farklı bir yaklaşım ama çok aykırı bir şey değil. O açıdan hani herkes yazılım öğrenebilir, herkes biraz kodlama yapabilir. Bazı insanlar yazılımcı olmaya çok daha fazla meyilli. Potansiyeli çok daha yüksek.